Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hmm, bir işinizin hallolması için uzun süredir beklemişsiniz. Bu işinizden güzel haberler gelecek. Yani sen bir yere başvurmuşsun herhalde. Oradan bir sonuç bekliyorsun. Bununla ilgili güzel haberler alacaksın. Ama böyle içinde, yüreğinde bir acaban var, bir çekindiğin bir nokta var. Bunun için hiç yüreğine, kalbine bir şey koymana gerek yok. Güzel haberler alıyorsun. Evet, burada da iki ayrı noktada bakın, iki ayrı ışığınız yanıyor. Sanki böyle iki ayrı lamba ama iki ayrı hane gibi, ya da biri eviniz, biri işiniz olabilir. Orada bir temizlenme, bir güzel huzur, bir arınma, böyle bir rahatlama olacak. Hem işle ilgili olabilir, hem e, evle ilgili olabilir. Orada güzel bir aydınlanma var. Evet, burada da bir dileğinizin olacağını söyleyebilirim. Böyle bir çok istediğiniz bir şey olacak. Bir geri dönüş var. Yani bir gidiş ve bir geri dönüş, bir dileğiniz olacak. Burada bunu söyleyebilirim size. Evet, bir konuyu çok merak ediyorsun. Gözünü kulağını dikmişsin oraya. Yani böyle bu ne olabilir bilemiyorum ama bir e, böyle bir haberle ilgili olabilir, bir şahısla ilgili olabilir. Yani gözün kulağın orada. Yani burada doğru şeyler duymak istiyorsun. Sanki böyle bir çaban, bir idealin var gibi. Yani buradaki duymak istediğin şeyler ya da yap, görmek istediğin şeyler var burada. Çünkü e, sonuçlarını güzel alacağın bir olay olacak. Çünkü e, gerçekten e, çok emek verdiğin bir şey var burada. Yani evet, hem merak ediyorsun hem iyi olsun istiyorsun. Ama e, bir öğrenmek, bir, bir şeye başlayacaksın sanki. Ama bir konuyu böyle e, tam enine boyunu öğrenmek istiyorsun. Evet, arabayla ilgili de bir işiniz çözülecek. Bir arabayla ilgili sanki böyle bir araba konusu gündemde, artık kredisi mi, araba alma mı ya da arabayla ilgili bir e, çalışma alanınız mı var bilmiyorum ama burada arabayla ilgili e, bir sorununuz çözülecek. Belki de bilemiyorum ama e, Yanlış olan bir şeyler de düzelebilir. E, ya da bilmiyorum, arabanın bakımı, şunu bunu ya da şoförsünüzdür. Bununla ilgili e, bazı şeyleri gözden geçireceksiniz. Sanki böyle bir araba sorunu çözülecek gibi. Evet, bazı şeylere böyle körebe oynar gibi gözünü kapatmışsın. Farkındasın ama gözünü yumuyorsun. Hiç istemediğin yerde, hiç istemediğin ortamlarda bulunmak zorunda kalıyorsun gibi. Yani burada e, göz yumuyorsun ama isteklerim ve e, arzularım var. Yani artık sen de e, belki bilemiyorum, hanende yalnız kalmak istiyorsundur. E, işinle ilgili başarı istiyorsundur. Bazı şeylere bunun için göz yumuyorsundur ama artık biraz sıkılmışsın, bunalmışsın diyebilirim. Yani burada bazı şeylerin artık e, sonuçlanmasını istiyorsun. Yani burada göz yumduğun olayları artık göz yummak istemiyorsun. Birilerinin böyle suratına suratına bir şeyler söylemek istiyorsun. Yani sen şusun, sen busun ya da ya ben bu kadar iyilik yaptım ama sen kötü kalplisin. Ben sana ne yaparsam yapayım. Sen istediğin noktadan bunu algılayacaksın. İstediğin noktadan buna bakacaksın der gibisin sanki. Evet, e, burada belden bele bağlanmış böyle kocaman bir urgan var gibi. Yani burada bir aşk hayatıyla ilgili böyle kopamayan ya da çok aşık. Çünkü belden bele bir ip, bir urgan bağlanmış gibi. Ama aynı zamanda çok sevdiğiniz biriyle e, bağınızın kopmadığı, tekrar bir bağlantıya girme ya da bu çok sevdiğiniz birinin e, gelmesi gibi bekliyorsunuz gibi de olabilir. Hani bir yerdedir, gelemiyordur, belki işiyle ilgilidir, bilmiyorum, belki aile hayatıyla ilgilidir. Bunun böyle hala umudunuzu kaybetmemişsiniz gibi sanki bunun geri döneceği gibi bir şey var. Yani burada hala irtibatı koparmamışsınız. Ne zaman nerede bir şeye ihtiyacım olsa sanki tekrardan bir araya geliyor gibisiniz. Hani böyle bazen e, bir böyle ayrılıklar olur ama dostluklar baki kalır gibi bir şey var ya. Sanki siz e, sevgiliden, eşten e, çok sanki böyle bir dostluk, arkadaşlık geliştirmiş gibisiniz. Onun için bu bağları bir türlü kopmuyor ya da ortada bir çocuk vardır, bununla ilgilidir. Bağ kopmuyor, onunla bir iletişime geçeceksiniz. Evet, kapınızın önünde resmen böyle sanki elinde paket olan birisi var. Bir postacı gibi, bir kargocu gibi bilmiyorum. Burada e, bir haber, bir haber olacak ya da size gelecek bir paketin haber, e, yani bir kişiden bir haber alma ile ilgili, hediye gibi değil burada. Bir yardım görme, bir iyi haber gibi, yani beklediğiniz bir evran, bir kağıdın gelmesi gibi olabilir. Bir haber gibi sevgili arkadaşlarım bu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
Evet, e, bazı konularda risk almayı seviyorsun. Geçmişte de yapmışsın bunu sen. Maddi olarak olabilir, bak aşk hayatı olabilir. Bazı konularda risk almayı seviyorsun ama bak dikenli teller var burada. Bu aldığın riski çok iyi incele çünkü daha sonrasında kayıpların olmasın. Yani gerçekten incelemen gerekiyor çünkü riskli gibi gördüm. Ne yapmak istiyorsan incele, sık doku. Evet sevgili arkadaşlarım, burada böyle kuşlar, haberler, bir haber geliyor. Elinde bayrak olan bir insan var. Bayraklı kapıdan böyle mutlu bir haber gelecek. Evet oldu çok şükür dediğiniz böyle güzel bir haber. Belki devlet kapısı ile ilgili bilemiyorum ama bayraklı bir kapıdan gelen haber sizi gerçekten çok çok mutlu edecek. Bunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada kollarınızı açmış birini bekliyorsunuz. Hani sevgi dolu böyle kollarınızı açmış bekliyorsunuz ve bir yolculuk olacak ama böyle istemeye istemeye gidiyorsunuz. Sanki istemiyorsunuz. Ya benim işim gücüm var, şimdi vakti zamanı değil. Biraz daha erteleyebilmeliyim gibi ama ertelenmiyor sanki, mecburi o yolculuğa gitmek zorunda kalıyorsunuz gibi, gitmek istemediğiniz halde e, gidip o işi halledeceksiniz. Halletmeniz gerekiyor gibi. Evet bakın burada da bir kertenkele var arkadaşlar. Böyle kenarda fesatlık yapan iş hali, e, iş ortamınızda mı yoksa arkadaş ortamınızda mı yoksa hane, akrabalar bilmiyorum ama birisi durmuş böyle kenarda laf, söz, kertenkelelik yapıyor. İşine, gücüne, hanene, yuvana dört elle sarıl, kimsenin dediğine bakma derim. Evet dostlarım, sizden haber bekleyen birisi var. Gözü kulağı yolda. Kapatmışsın, bütün kapıları kapatmışsın. Kartal gibi böyle açmışsın kanatlarında. Yani burada sanki birini gözden çıkarmışsın. Ee, biriyle ilgili kafanda olan soru işaretlerine cevap bulmaya çalışıyor gibisin. Yani artık o uyumlu, o ne bileyim böyle iyi tarafını yok etmişler. Hani sanki böyle senin iyi niyetini suistimal ede ede alın buyurun ortada bu kaldı. Beğeniyorsanız buradan yakın der gibisin aynı. Ee, yani kimseye taviz vermiyorsun, onu söyleyeyim. Yani burada tavrın tarzını almışsın. Evet bir de bir para, bir para ile iş, ilişkili böyle bir bağlantınız var. İş midir, bir ortaklık mıdır, yoksa yabancı ülke, bir, bir para olayı var arkadaşlar. Bir para işiniz çözülecek. Devlet kapısıyla da ilgili olabilir, bilemiyorum ama hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.